Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoyu sizlere hızlı bir şekilde ulaştırmak istediğim için bu videoda beni görmeyeceksiniz. Sadece ekran kaydı göreceksiniz. Az önce uyandım, kendimi de göstereyim desem duşa girdin, hazırlandın, süslendin, püslendin, kameraları, ışıkları ayarladım. Bayağı bir vakit alacak. O yüzden sadece ekran kaydı alıyorum. Ne konuşacağız bu videoda? Tabii ki OM'u konuşacağız. OM şu an şöyle bakalım. 22. sıraya kadar yükseldi CoinMarketCap'te. Benim OM'da short pozisyonum vardı. Dün gece uyumadan önce zaten yükseliş başlamıştı. Şu an TradingView'deyim. Bir saatlikteyim. Dün gece uyuduğum zaman şu mumda uyumuştum. Uyumadan önce yükseliş başlamıştı. Hatta bir kayıt aldım o esnada. O kaydı da birazdan izleyeceksiniz. Ve bu videoda şu an ne yapacağım? Bu konuyla alakalı konuşacağız. Efsanevi bir yükseliş diyebiliriz. Böyle efsanevi bir yükselişte short pozisyonlarda nasıl hareket ediyoruz? Böyle efsanevi bir yükselişte bile nasıl panik olmuyoruz ve nasıl rahat bir şekilde uyuyabiliyoruz? Bunlar hakkında konuşacağız. Dediğim gibi şu mumda yattım. Az önce kalktım. Kalktığımda OM'un fiyatına baktım. Şok oldum. Kendi Telegram grubumuza baktım. Bazı arkadaşlarımız yazmışlar hocam OM pozisyonu ne alemde falan gibilerinden. Öncelikle pozisyon boyutu çok önemli. Kasa yönetimi çok önemli biliyorsunuz. Biz short hedge botlarımızda, yani çok yükselen bir şeye short işlem açtığımızda, ki ben açarım. Genellikle de başarıyla çıkarım. Başarısız olduğum çok enderdir. Yani başarısız olduğumdan kastım da elimle kapattığım çok enderdir veyahut da stop olduğum çok enderdir. Panik olmamak lazım. Panik olmamak için de ilk baştan pozisyon boyutunu çok iyi ayarlamak lazım. Bunlarla alakalı konuşacağız. Yani şöyle diyebilirim, işler yolunda, bir sıkıntı yok. Şimdi dilerseniz öncelikle dün akşam şu iki mum esnasında çekmiş olduğum videoyu sizlere izlettireyim. O videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bu gerçek bir vlogtur. Tam uyuyordum ki uyandım. Telegram grubumuzdan Hakan'la mesajlaşıyorduk. OM yükselmeye başlamıştı. Biz şimdi ne yapmıştık? OM'a şuradan shortlamıştık ve daha sonrasında biasımız tuttu. OM çok güzel bir şekilde düşüyordu. Hatta SMA yüzünün de altına kırdı. Daha sonrasında son 2 saat içerisinde OM'da inanılmaz bir fiyatlanma oldu. Bakın bir tane yeşil mum, sonra devasa bir yeşil mum. Bir saatlikteyim bu arada ve ardından devasa bir yeşil mum daha. Ben açıkçası uyuduğum zaman, yani uyumak için yattığım zaman daha doğrusu şöyle şuralarda falandı. 6.23'e falan çıkmıştı fiyat.
Şimdi şurada gördüğünüz beyaz çizgide botumun ikinci ekleme emri vardı. Beyaz çizginin yukarısında yeşil mum arayacaktı. Üçüncü ekleme emrimizde 6.50 idi. Çünkü neden? Maksimum buraya kadar çıkmıştı. Ama 6.50 olunca eklemeyecek. Yani 6.50 olacak. Birinci şartımız bu. Ve 6.50'nin üzerinde yeşil mum arayacak. İkinci şartımız da buydu. Ve ben şöyle 6.20 falan da hatta Hakan'a dedim ki benim botum kesin bu gece ikinci grid'i alır diye düşünüyorum. Ben yatıyorum abi, iyi geceler. Yattık. Daha sonrasında Prens dizisinin birinci sezonunun son bölümünü bir tekrardan izleyeyim dedim, keyifli. Onu izlerken bir bakayım dedim piyasaya ne oldu acaba 10 falan ve bu büyük yeşil mumları gördüm. Daha sonrasında ne yaptım? Tabii ki Veles'e geçtim ve baktım. Şöyle bir güncelleyelim Veles ekranımızı. Ya da hatta önce size bir bottan tekrar bir bahsedeyim. Botumuz şu. 3 eklemeli bir bot. Bakın hem istiyorum ki yükseldiği zaman ki buradaki yüzdelik değerler 6.30'a ve 6.50'ye denk geliyor. Bunları sağlasın. Aynı zamanda da yeşil mum arasın. Yeşil mum bulduğu zaman, yeşil mum, büyük yeşil mum gördüğü zaman eklesin. Dolayısıyla eklemelerimizi çok güzel yerlerden yaptığımızı söyleyebilirim. Normalde bizim ikinci eklememiz şurası. Kaçtan eklemiş? 6.75'ten eklemiş. Biz normalde böyle 6.30'dan falan eklemesini istemiştik. 6.30'un üzerinde yeşil mum ara demiştik. O yeşil mumu 6.68'de bulmuş. Üçüncü eklemede normalde 6.50 üzerinde yeşil mum araydı. Üçüncü eklemeyi de 7.33'te yapmış. Şu an maliyetimiz 6.82. İşlemimizi izlemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dün gece saat 1'de çektiğim AlgoTrade Vlog'unu izlediniz. Canlı canlı sizlere o esnada kayıt alıp aktarmak istedim. Şimdi ne yapacağız? Biraz da bu konuyla alakalı konuşalım. Bir, dediğim gibi öncelikle pozisyon boyutunuz çok önemli. Çok yükselen bir şeye short açarken pozisyon boyutunuz çok önemli. Bunu WeMasterClass'ta da konuşmuştuk 10 pozisyonumu açarken. Şimdi biz buradan shortlamıştık, doğru mu? Ve buradan 20 çarpı 10x, yani botumun 3 tane emri vardı. Birincisi ilk emir 20 çarpı 10x. Daha sonrasında burada eklememiz vardı. Buranın üzerindeki büyük yeşil bir mumu hedefliyorduk ekleme yapabilmek için. Hatta ben demiştim ki bullish bir coin büyük yeşil mumlar hedefleyelim. Parametremizi tasarlarken bu şekilde söylemiştim. İlk ekleme gridimizde 1 dakikada %2'lik yani büyük yeşil bir mum ararken son ekleme gridimizde 1 saatlikte %2'den daha büyük yeşil bir mum ara demiştik. Şimdi dolayısıyla bizim ikinci eklememizde 30 çarpı 10x'ti. Üçüncü eklememizde 50 çarpı 10x'ti.
İkinci eklememizi burada yaptı 6.77'de. Üçüncü eklememizi burada yaptı 7.33'te. Benim şu an maliyetim 6.82. Evet, zarardayım. Çok büyük bir zararda değilim ama zarardayım. Şimdi ne yapacağız? Bir atımlık kurşunumuz kaldı gibi düşünün. Yüzüklerin Efendisi Smaug'un çorak topraklarındaki gibi düşünün. Bir tane kara okumuz var. O okumuzu atacağız. Ejderhamızı vuracağız. Bu oku ne zaman atacağız peki? Ben şu şekilde yapıyorum. Son eklememi, yani botum ona tanımlamış olduğum emirleri yerine getirdi ama hala zarardayım. Bu efsanevi yükseliş durumlarında böyle olabiliyor. Karla kapatamadım. O zaman bir saatlikte alfa trendten sat sinyali geldiği zaman ekliyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Bir saatlikte alfa trendten sat sinyali gelmesi demek gerçekten de fiyatın dönüyor, yükseliş trendinin, yükseliş dalgasının bittiği anlamında yorumlanabilir. Dolayısıyla bunu yapacağım. Şu an yapacağım bu. Alfa trend 1 saatlikten sat sinyali bekleyeceğim ve bir ekleme daha yapacağım. Söylemek istediğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Söylemek istediğim başka bir şey yok. Ben bu işlemi karla kapatırım. Çünkü neden? En önemlisi, her zaman söylüyorum, risk ve kasa yönetimidir, pozisyon boyutudur. İşler kötü gittiği zaman, yani şu an olduğu gibi ben diyorum ya, işler kötü gittiği zaman, biasımız tutmadığı zaman, istemediğimiz senaryo gerçekleştiği zaman ne olacağını işleme girmeden önce hayal etmeliyiz ki o senaryo gerçekleştiğinde panik olmayalım, rahat olalım. Rahat bir şekilde başımızı yastığa koyalım, uyuyabilelim. Aynı dün akşam benim yaptığım gibi ve kalktığımda daha da yükselmiş bir omla karşılaştım. Ama durumlar kötü değil arkadaşlar. Planımız var. Planımızı da sizlere söyledik. Alfa trend 1 saatlikten sat geldiği zaman yeni eklememizi yapacağız. Ve bu yükselişin düzeltmesini bekleyeceğiz. İşlemimizi karla kapatacağız. Bu videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum desteklerinizi ihmal etmeyiniz. Sizlere ekstrem durumlarda soğukkanlı bir algo trader olarak nasıl hareket etmemiz gerektiğiyle alakalı bir vlog çekmiş oldum. Her şeyi canlı canlı göstermiş oldum. İşlemim de devam ediyor. Her şey dürüst ve şeffaf bir şekilde bu kanalda sizlere aktarılıyor. Bir sonraki videomuzda veya canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle.